Merhaba. Arkadaşlar, bugün size annemin yüncü dükkanından <laughs> açıyorum <laughs> videoyu.
Çorap
Ee, şöyle, bunlar benim canım annemin. Ha, bu arada size bahsetmiştim ya, çoraplarım. Çoraplarım bitti. Şimdi Allah'ım nasip etsin inşallah.
İnşallah.
Bunları ben şimdi e, yılbaşında giyeceğim. Yeni çoraplarımı yılbaşında giyeceğim. Şimdi giymeyeceğim. Ama ayaklarım acayip üşüyor. Çok giyesim var ama yılbaşına sakladım bunları. Şimdi bunları şöyle kenara koyalım. Bunlar gördüğünüz gibi anneciğimin. Anne baksana. <laughs> Şimdi bunlar annemin iplikleri. İnanın o kadar çok. Belki yüncüde yoktur bu kadar iplik. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Şimdi bu iplikleri hepimiz annem çorap örüyor diye beğendiklerini hep aldık. Kendi beğendiklerimizi aldık. Hani boş durmasın, çok seviyor annem diye. O yüzden ablamlar aldılar, biz aldık, kendi aldı derken gördüğünüz gibi böyle kocaman bir iplikçi dükkanımız oldu. Şimdi bu annemle beraber yün seçeceğiz. Şimdi benim çorap bittiği için annem tekrar çorap örecek. Bu defa ablama örecek. Şimdi bir yün bakalım. Anne gel beğenelim yün. Beraber beğenelim. Sen de gel. Şunun ağzını açalım. <clears throat> Açalım şöyle. Şimdi annem sen de bak. Şimdi böyle koyu renk olmasın hani gözlerin içi.
Bak bu, bu, bu.
Şöyle bakalım. Mesela ben şunları çok beğenmiştim. İlk bunları demiştim.
He, onlar, he.
Şu renk çok beğenmiştim.
Ona, onu da öreceğim sana.
Öreceksin. Mesela şu an ilk, mesela şunları çok beğendim.
Ha. He.
Şu kahveleri.
Hangisini beğeniyorsan üç çok.
Şu kahveleri çok beğendim.
Tamam.
Şunları çok beğendim. Ama sen öreceksin ya anne.
Evet.
Mesela şunlar var ama çok koyu, gözünü yorar.
Onları pek istemiyorum.
Mesela öyle yeşil var. Onun eşi var mı? Ki hep ikişer ikişer alıyoruz.
Yok, onun eşi yoktur da.
Muhakkak vardır anne.
Yok.
Bak bakayım iyice.
Yok.
Altına falan.
Bak bunun eşi var.
Yok, onu istemiyorum. Onu sevmiyorum ben.
Yok, yine ondan da vereceğim ben.
Şöyle.
Yok.
Maviler var ama çok onlar ince. Bak anne şöyle.
Ne yapayım? Hepsi, hepsini vereceğim bunlar.
Bak bu da güzel. Şu koyu yeşil. Anne bence ben öteki çorabı beğenmeden önce bak ben şunları çok beğenmiştim. Şu renkleri.
He.
Şu krem rengini çok beğenmiştim.
Beğenirsen öreceğim yine.
Diyorum ki acaba şunları mı örsen şimdi? Sen beğensen anne.
Mehtap, en çok beğendiğim nedir?
Eh. Hı.
Bak şunu da çok seviyorum ama teki yok.
Onun baktım ben aslında senin bütün ipliklerin ikişer ikişer oluyor anne.
Evet de işte teki yoktur. Ben de, ben de hiç hep iki tane alırım.
Onun yani tek olması, ablam almıştı birkaç kere böyle iplik lazım olmuştu. Acaba onun eşini o mu aldı ki?
Bilmem.
Bilemedim.
Buna eş bulunmuyor.
Neyse. Şimdi onun dışında bakalım anne.
Şimdi buradan beğen, beğen ki vereceğim.
Ya ben bunları bak şu benim beğendiklerim.
Heh.
Bak göstereyim.
Yani sen giyeceksin.
Tamam. Ben
Yani kendi giyeceklerini seç.
onları beğendim.
Heh.
Şu şunlara bayılıyorum. Şu.
Heh, onları da seç.
Şun kahve tonları.
Hı hı.
Ondan sonra mesela anne şu da hoşuma gidiyor. Koyu bordo ama hayır eşi vardır burada da.
Ama onun eşi yok anne. Vardı.
Dur bakayım. Ha mesela şu. Şu gri. Bu da güzel. Bakayım.
Onları şuraya boşaltacak ki anlayalım, anlayalım.
Şöyle bakıyorum.
Orada da var bir tane bir şey.
Şu günleri.
Ben hep ikişer ikişer, hep ikişer ikişer aldırmıştım ben.
Bence diyorum şimdi evet onu onu ablam aldı. Onu kesin o aldı çünkü şey e, lazım da o bir şey örecekti. Mu, muhtemelen eşini o almıştır.
Yok.
Onu sormak lazım, bilmiyorum artık onu.
E bunun eşi yok mu şuna?
Bak şu da güzel anne.
O da güzel tabii.
Bu da çok güzelmiş.
E bunların eşleri yok mu yani? Aha, bunun eşi yok değil, değil.
Bilmiyorum. Hayır o değil. Bu arada bunların anne bir torbada daha vardı e, şeyler.
Yok.
Belki ondadır.
Başka torba bilmiyorum.
Başka var.
O zaman bak bul.
Benim bildiğim onlar, bakalım eşine.
Bak bulan.
Belki orada çıkar eşleri.
Hadi. Ben onları
Benim şu anda istediklerim anne bunlar.
Hı. Yani kendin giyeceğin bunları.
Kendim için evet şunlar çok güzel mesela bunlar.
Tamam.
Rengi falan çok güzel.
Tamam örerim örerim anne. Çok.
Bunlar. Heh.
Tabii bu da çok güzel ama eşi yok. Ben hiç eşi, hep iki iki alırdım.
İşte diyorum ya anne iki ikiydi de e, muhtemelen onu Engin ablam bir şey örecekti. Bana demişti de ben demiştim al, almıştı da acı belki onun eşini almıştır bilmiyorum. Bak o kırmızı da çok güzel ha.
İşte bunun şeyi bakıyorum altına.
O kırmızıyı da çok beğendim bak. O kırmızı. Altına baksana anne.
Ben hep tek istem ha.
Altlarına baksana.
İşte bakıyorum.
Şu kırmızıya baksana. Kırmızı da çok güzel olur ha.
İşte önde bakıyorum. Ben eşsiz almazdım. Hep sana diyorum ya. Şey, şey.
Bu kırmızıya bak bakalım anne.
Aa, bu şey. Aa, bu
Yok o kırmızı değil, o pembe. O değil. Şöyle.
geliyor bak.
Buldun mu?
Bak.
Oo süper. <laughs> Ama bir dakika, bir dakika anne.
Ha.
Anneciğim aynı değil.
Ha. Aynı aynı.
Hayır aşkım aynı.
Ha bu biraz koyu.
Hayır hayır. Bu tüylü, bu tüysüz.
Ha.
Aynı değil.
Mehtap'ı şöyle yapalım dedi.
Aynı değil. Anne işte bu. Heh, buldum. Bu bunun eşi anne.
Ha tamam, belli zaten.
Bu bunun eşi.
He.
Sen bunu almışsın herhalde. Birini yumak yapmışsın. Bak bu bunun eşi.
Bir, ha, buna bir eş alalım.
Heh.
Yoksa burada var.
Orada bak bakayım anne. Heh, o da onun eşi. Tamam doğru.
Ha.
Bu da bunun eşi. Bu da bunun eşi.
Ha, yanlış olmasın ha.
Hayır değil anne. Bak aynı.
Ha tamam. Böyle sana gösteririm, çekerim, öğrenir ben.
Dur bakayım aynı mı? Evet aynı.
Evet.
Tamam aşkım.
Evet. Evet.
Tamam anneciğim. Şimdi hangisinden başlayacaksın anne?
Mehtap, şimdi bir kırmızı öreceğim ben.
Kırmızı mı? Bence de. Biraz elin canlı olsun değil mi?
He, biraz canlı olsun, evet, kırmızı.
Aynen. Hangi kırmızıdan öreceksin?
Yani burada hepsi canlı canlı da.
Yani anne şimdi şöyle söyleyeyim bak. Şu tüysüz anne. Bunun öyle tüyü yok.
Hı.
Bunun öyle tüyü yok ama bu daha sıcak tutar. Bu daha tüylü. Fakat bu da çok ince.
İnce olsun, ben hepsini örüyorum. İnce de örüyorum, kalın da.
Ha, benim annemi kim tutar? İnce de örer benim annem, kalın da örer.
Bu
Aşkım annem. Heh.
ince şişlerim de var.
Tamam ona göre şey yaparsın.
Ama şimdi bunları mı alalım?
Ha?
Bunları mı alıyorum?
İşte kırmızı bence bunları tüylü olanını al. Daha yani daha iyi olur bence. Şunlar tüysüz. Onlar tüylü.
Ha, bunlar tüylü.
Ha, onlar tüylü.
Ha, tamam, ben bunları alıyorum.
O zaman tüylüyü al anne.
Şimdi alıyorum onu.
Şimdi al anne. Şimdi şöyle arası dur, bu onun değil galiba anneciğim, bir dakika.
Bu nereden geliyor?
Bu ötekinin, dur dur. Şuradan karışma şuna. Heh, tamam.
Ha, bunu.
Onu sar anne de.
Bu çorap, çorapları hep öreceğim anne.
Kızım. Yaşam. Merhaba de ablalara, abilere, teyzelere. Ha? Bak anneanne çorapları geçe ipleri döktü. Tam senlik gel.
Yaşam. Gel gel. Yaşam. Yaşam gel.
<laughs> Gitsene kızım, öyle bakıyorsun.
Şuraya gel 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 gel.
Ha? Yeni görmüş gibi. Gel.
Anne bunun eşi yok mu?
Yaşam. <laughs> Yaşam. Çok komik görünüyorsun. Gerçekten çok komik görünüyorsun. <laughs> Nereye? <laughs> Gel. Nereye? Ha? Nereye? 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 Aşkım. Nereye?
Bak bunları da çok.
Kırmızıda karar verdin değil mi anne?
Bak bunları da çok severim, bundan alsana.
Alırım.
Heh.
Sarı.
İki tane alalım.
Zaten biliyorum anne. İki taneden çıkıyor bir çift. Onu biliyorum.
Yok, iki tane, iki tane.
Ha, iki taneden çıkıyor.
Bir tanesi yok.
Şey yapalım hatta. Hava biraz böyle güneşli, biraz böyle şey oldu mu? Seninle beraber çıkalım. Bizim yüncüye gidelim. Oradan değişik çıkmışsa bakarsın.
Tamam. Tamam.
Ona göre alırsın.
Şimdi örmek için ha, bunlar var.
Ha, onları ayırdım.
Şimdi onlar vardır mesela şimdi.
Oğlum.
Cansın.
Çıkar.
Oğlum.
Ne bunu sen kapat. Ha şunları koy.
Kapatırım kapatırım anne.
Şunları.
Ha bunları kaldıracağım bir dakika.
Heh.
Şimdi kırmızı değil mi kararımız?
Sen sanki birini, birini
Yok, ben bunların ikisini de seviyorum. Şimdi sen kırmızıyı bitirdikten sonra onu örersin.
sonra bunu öğrenirim.
Şimdi ben kapatırım anne.
Tamam.
Bırak, ben video çekiyorum ya.
Tamam yavrum.
Ben kapatırım.
Şimdi ben başlıyorum.
Başla ama şişlerin buna kalın kaçabilir.
Bismillahirrahmanirrahim.
İnce şiş bakman lazım sanki. Gene bilmiyorum da.
Yok evet ince şiş bakacağım ya.
Değil mi? İnce şiş lazım değil mi anne?
Ha, evet evet.
Hadi bakalım ince şiş bak. Cansın. Evet. Size ufak kısa bir video çekeyim dedim. Annem ve annemin iplikleri. Yok. Annem ve annemin yüncü dükkanı. Daha doğru <laughs> oldu. Daha iyi oldu. Yani böyle işte. Nasılsınız siz? İyi misiniz? Nasıl gidiyor hayat? İşte ben de böyle zaman buldukça, fırsat buldukça sizlere bir şeyler yapmak istiyorum işte. Videolar çekmek istiyorum. Konuşmak istiyorum. Bugünlük de böyle oldu. Bugünlük de bu kadar oldu. Bu ses için de özür dilerim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Benim canavarın sesi. Şöyle hatta şöyle Cansın. Dövme onu. Gel. Cansın. Onu daha sonra ben sizinle tanıştıracağım. Size göstereceğim daha sonra. Şimdilik bu kadar. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu olun, benimle kalın. Hoşça kalın.